O zaman biz de hadi gelin bugünkü çalışmamıza başlayalım. Bu güzel bilgilerin de ışığında gördüğünüz gibi alanımızda güzel bir onarım ve dönüşüm gerçekleşecek. Bu bir tek bizim için olmayacak. Ülkemize, ruhu kabul eden o bölgelerdeki herkese de, deprem bölgesi canı yanan veya diğer bölgelerde canı yanan herkese. Gözlerimi kapatıyorum ve niyetlerimize, çalışmamıza başlayalım bakalım. Aldığı zaman da artık biz o negatifin içine düşmüş oluyoruz. Ama şu anda fark etmiyoruz. Hala idare edebiliyoruz. Hala hayatımıza devam edebiliyoruz. Hala buna rağmen yola devam. Bununla alakalı yolunda sağlam adımlarla ilerlemek, sezgilerin öğretileri geliyor. Sezgilerimizi dinlemek, yani kalbini dinlemek. Hani içime bir his geldi, gitme diyor. Hani bugün bir şey olacak galiba, kötü bir şey hissediyorum. Aslında hep olan hislerimiz. Bunları fark etmek, daha derin hissedebilmek, algımızın açılması, idrakimizin, ilmimizin açılması, düşünce yapımızın pozitife dönmesi, anlamlandırma mekanizmamızın dönüşmesi, ihtiyacımız olan iletişim becerileri hepsi geliyor bize. Enerjileri geliyor. Kabul etmekte çok zorlananlar var. Kabul etmek istemeyenler var. Ama bu dersinizi de almanıza engel oluyor. O yüzden çok zorunuza, ağrınıza da gitse dönüştürülmesi gereken her şey dönüşsün ve izninizle bu sizde derin iz bırakan, bir türlü affedemediğiniz, konduramadığınız, yakıştıramadığınız insanlar, onların aktarımları, kayıtlar, deneyimler de şifalansın. Çok fazla var. O yüzden burada çok dönüşüm var. Duruyorum bolca. Hiçbir şekilde kendimizi göstermememize sebep oluyor. Kendimizi sürekli başarısız hissetmemize sebep. Demek istediğim, geçti bitti zannettiğimiz herhangi bir küçük nokta bir davranış bile olsa o bugünümüzü inşa eden şey, hem de çok ciddi bir şekilde bugünümüzü inşa eden şey. O yüzden bunların hepsi teker teker ayrı ayrı şifalanıyor. Geçmiş kayıtları. Her kim, her ne olacaksa, kimin için bir battaniye, kimisi için bir dost, kimisi için buradaki bir buluşmamız, buradaki bu yüzlerce insanı bir arada görüp o birliği, beraberliği hissetmek, gerçekten de sarılıp sarmalandığını hissetmek, o özel en yakınındaki, o kalbindeki deneyim her neyse o geliyor şu anda herkesin ihtiyacı olan. Temizleniyor. Demiştim ya hani o duygu bizim dünyadaki kısıtlayıcımız diye. O duygular kalkıyor ve temizleniyor. Yerine o duyguları kazanacağımız, o kazanımları elde edeceğimiz diğer ortamlar ayarlanıyor ve o buhranlı hava, o depresif, o çökmüş, her şey bitmiş gibi olan duygu ve ortam havada temizleniyor ve şifalanıyor. İlerledi bu çalışma.
Şifa, teşekkür ederim. Sağ olun. Ne kadar da gene siz takipte olun. Bazen canlı yayın yapıyor oluyorum. Bazen kendi ücretli çalışmalarım var. Onları yapıyor oluyorum. Onun yayınlar vesaire her zaman yine zaten biz görüşmeye, buluşmaya devam ediyoruz. Bireysel çalışmalarıma devam ediyorum. Artık bir şekilde bir yerlerde yine buluşacağız. Görüşmek isteyenle biz her zaman buralardayım. Evet, çalışmayla birlikte çok çok daha iyiyim. Sizinle olmak çok iyi geldi. Güzel bir dönüşüme katkı olmak, bu dönüşümü yaşamak hepsi çok çok iyi geldi. Biz ve bizim gibi böyle bir sürü insan gayrette, çabada ve gerçekten güzel karşılıklar, sonuçlar da alınıyor. Biz yürekten inanıyoruz. İnanarak da yola devam edeceğiz. Yani bu enerjimizi pozitif tutmak ve iyi enerjiyi yükseltmek yapabileceğimiz belki de en temel, en önemli şey. Öyle aslında en önemli şeyin de tam da bu duygusal sağlamlık, ruhsal sağlamlık, fiziksel, zihinsel sağlamlık olduğunu, o olduktan sonra geride hiçbir şeyin zaten dokunamayacağını, etkileyemeyeceğini çok iyi bildikleri için zayıf kalmak için, zayıf bırakmak için o yapılanı da baltalamaya çalışıyorlar ama yola devam edeceğiz. İnşallah güzellikle, iyilikle çok da güzel karşılıklar alıyoruz. Biraz daha gayret, katılmak isterseniz size niyet etmeniz yeterli. Günlük hayat akışında ben onu takip ediyorum, niyet ediyorum. Bu şekilde devamlı çalışma halimizi de sürdürüyoruz. Bilginiz mutlaka ama yolunuza devam edin. Tamam mı? Her adımda yeni açılımlar, her adımda yeni güzellikler mutlaka gelin. Seviyorum sizi. O zaman kendinize çok iyi bakın.